Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben amcamız önüne bugün sizlerle yepyeni karşınızdayım arkadaşlar. Bugün teşekkür videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu neden ise 58 abone olduk ve 3227 görüntüleme olduk. Bunun için hepinizin eline sağlık. Hepinizi çok seviyorum. Birer birer öpüyorum arkadaşlar. Başka diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Kanalın gidişatı gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şimdi göstereyim bunu. Bir dakika, nasıl gösterebilirim? Gördüğünüz gibi mesela görüntülenmeleri tıklayacağım. Bakayım. Artış mı var, iniş mi arkadaşlar? Onu merak ediyorum şimdi. Hadi, aha, stick yükleniyor diyor. Gerçekten hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle bir 70 abone gelince büyük bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Böyle 100 abone geçmeyi falan. Allah hepinizden teker teker razı olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beğenenler 93 kişi artmış. İzlenme süresi 250 dakika artmış. Görüntülenme süresi gördüğünüz gibi 796 dakika artmış. Beğenmeyenler 11 artmış. Allah belanızı versin onların. Yorumlar 104 artmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada mesela YouTube kanallarından abone olanlar bana mavi kısım. Önerilen videolar turuncu kısım falan filan işte arkadaşlar.